Erdoğan'ın 3 koldan ülkeyi ateşe atacağı seçim stratejisinden söz edeceğim. Kirli ve karanlık bir plan devrede, ekonomi ve siyasette depremler yaşanacak ama en büyük yıkımın hedefinde bizzat millet var. Ramazan sonrasına dikkat. Ben İrfan Galip Dumlu, Gündem Özel'e hoş geldiniz. AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim stratejisi netleşti. Olmak ya da olmamak Erdoğan için bütün mesele bu. Depremzedelere verdiği iftarda niyetini açıkladı. Siyaset için 4 aşamalı plan hazır. Ekonomide kaos planı hazır. Toplumu terörle sıkıştırma hesapları da tamam. Seçime kadar deprem ve ekonomik krizi unutturup terörü gündemin ilk sırasına oturtacak. Seçim sonrasında ise ekonomide kabusu yaşatacak millete. Siyasi planlarsa hem seçim öncesini hem de seçim sonrasını kapsıyor. Erdoğan tam bir seçim makinesi. Sandıktan zaferle çıkmak için yapmayacağı şey yok. Ülkeyi ateşe atmak da dahil. Bu nedenle 14 Mayıs 2023 seçimi için dinamitleri döşemeye başladı. Memleketi yaka yaka iktidarı ve belki de sonrasında ülkeyi terk edecek. İşin içinde ekonomik kaos var, siyasi deprem var, toplumsal çöküş var. İsterseniz önce ekonomik hesaplardan söz edelim kısaca. Tüm kurumlar Erdoğan'ın avucunun içinde. Bunu cebe koyalım. Muharrem İnce rolünü iyi oynarsa Erdoğan ilk turda Kılıçdaroğlu'na kaybediyor. İkinci oluyor ama ikinci tura taşıyor seçimi. Orada işini bitiririm diyor. Nasıl bitirir peki? Plan ekonomik krizi körüklemek. Aralık 2021'e gidelim. Dolar 20 günde 9 liradan 18 liraya çıkmıştı. Adamları vurgun yapmıştı. İşte o çakal sarmalının aynısını 15 Mayıs'ta tekrar izleyeceğiz. Döviz kurunun önündeki set kaldırılacak. Dolar bir anda 25 liranın belki de 30'un üstüne fırlayacak. Arkasından borsa çökecek. İkinci tur için seçmene net mesaj verilecek. Erdoğan giderse ülke ekonomisi batıyor, saraya oy verin diyecekler. Ekonominin ardından siyaset planlarına bakalım. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli kısa süre önce dikkat çeken bir hamle yaptı. MHP'nin seçime kendi logosu ve adaylarıyla katılacağını açıkladı. Ümmetçi bir Yeniden Refah Partisi ve Kürtçü bir Hüdapar'la aynı ittifak içinde kalması epey sancılı olacak MHP'nin. AKP listelerinde bunların olması MHP'yi yeni kararlar almaya itti. En büyük kırılmanın Millet İttifakı'nda yaşanması beklenirken Cumhur İttifakı'nda şiddetli depremler oluyor. Buna karşın yorgun bir liderin önderlik ettiği MHP Erdoğan'a mahkum durumda. Onu desteklemekten başka çareleri yok. Silinip gidebilirler. Sinan Ateş suikastında Erdoğan müttefikini nasıl ortada bıraktıysa seçimin hemen sonrasında da soğuk intikam haberleri okuyabiliriz.
Bahçeli milletvekili hesapları yapıyor. Seçimi Erdoğan kazanırsa yeni müttefikler Hüdapar ve Yeniden Refah'la MHP'nin beraber yol yürümesi mümkün değil. Bahçeli aldığı milletvekillikleriyle yoluna gidebilir. Erdoğan da bunu okuyor ve yeni yüzyıl stratejisini şekillendiriyor. Sarayın siyasi planında 4 aşamalı bir süreç izleyeceğiz 14 Mayıs'a kadar. Birinci aşama listeler kesinleşene kadar yaşanacak süreç. Karşı taraf yıpratılacak, kendi saflarını sıklaştıracak Cumhur İttifakı. Adaylar belirlendikten sonra seçim mitingleri başlayacak. Burada ikinci aşamayı görüyoruz. Sandığa kadar gidecek bu süreçte kaybedileni toparlamayı amaçlıyor Erdoğan. Millet İttifakı'na kaptıracağı oyların çaresine bakacak. Bunu engellemeye çalışacak. Üçüncü aşama seçim günü. Sandık etrafında dönecek dolaplar var bu noktada. Dördüncü aşama ise seçimden sonraki süreç. Meclis ayağında yapacağı hamleler burada büyük öneme sahip. Erdoğan deprem ve Sinan Ateş mevzularında Bahçeli'ye artık sırtımdan in, seçime kadar yapabileceğin katkıyı yap dedi. Bahçeli son ittifak matematiğine göre sadece katlanıyor, katlanarak kalıyor ittifakta. Seçim sonrası MHP'nin ayrılmasıyla AKP'de yeniden bir tazelenme yaşanabilir. MHP nedeniyle uzak duranları yanına çekebilir Erdoğan'ın barbar ittifakı farklı yönde iyice güçlenebilir. Erdoğan'ın Hüdapar'la kurduğu ortaklık 14 Mayıs'a kadar ve sonrasında Türkiye'yi neyin beklediğinin işaretleriyle dolu. Partinin terör örgütü Hizbullah'la bağlantısı açık ve net. Diyarbakır Emniyet Müdürü Gaffar Okkan suikastı, yazar Konca Kuriş cinayeti ortada, domuz bağı cinayetleri ve mezar evlerle anılan, sokağı bir anda terörize etme kabiliyetine sahip örgütün siyasi uzantısı Cumhur İttifakı'nın ikbali için devrede. Niyetlerinin vücut bulmuş halini Batman'da bir sokak röportajında gördük. Hüdapar'ın Güneydoğu'da etkili olduğu şehirlerden biri Batman. Röportajda kendisini Hizbullah olarak tanımlayan bir adam var. Türkiye'de kimsenin aç ve açıkta olmadığını öne sürüyor. Cihada hazır olduğunu söylüyor. Erdoğan'a dokunurlarsa kafalarını keserim. Biz cihada hazırız. Bu devleti kimseye yedirmeyiz diyor. Cumhur İttifakı'nın da zihniyeti aynı. Onlar da bu devleti yenilebilecek bir şey zannediyorlar ve sadece kendilerinin yiyebileceğini düşünüyorlar. İşte o Batman'daki Hizbullahçının açıklamalarına CHP'li Canan Kaftancıoğlu önümüzdeki seçim bu anlayışa karşı yapacağımız tercih olacaktır. Gerisi lafı güzaf yorumu yaptı. Toplumun her kesiminden benzer eleştiriler geldi. Çok büyük tepki var. Ancak ne yazık ki Türkiye'nin genelinin unuttuğu ya da görmezden geldiği bir şey daha var. Bu tipler çok eskiden beri memleketi kanser gibi yiyip bitiriyorlardı. Atatürk Cumhuriyeti'nin de mücadele ettiği model tam da buydu. Gülen Hareketi Türkiye'de dini bunların elinden kurtarmıştı. Ortaya koyduğu felsefe, ideoloji ve hareket tarzıyla 40-50 yıl boyunca bu bağnazlığın panzehriydi. Fakat son 10 yılda AKP önderliğinde onun ayrıştırıcı dilini, soykırım dilini kullanan herkes işte bu kelle kesmekten bahseden ya da cehaletiyle övünen tiplere alan açtı. Bazılarında dediği gibi bunların kökünü kazımak da çözüm olmayacak. Toplumsal alternatif üretmek için seçimi kazanmak bile yeterli gelmeyecek ne yazık ki. Gelelim en can alıcı plana, Erdoğan'ın en can alıcı planına. Hüdapar'a yönelik PKK düşmanı güzellemesi yapıyor AKP cephesi. Saray gazetecileri önemli görevler alıyorlar bu noktada. Onlarla birlikte iktidar yanlısı akademisyenler, siyaset bilimciler, koca koca profesörler yandaş kanallarda Erdoğan giderse sınır ötesi operasyonlar ne olacak diye soruyorlar. HDP sınır ötesi harekatların bitmesini isterse Kılıçdaroğlu hayır diyebilecek mi diye konuşuyorlar. Savaşla beslendikleri için şehit haberlerinin gelmeyeceği düşüncesi bile onlara acı veriyor. Toplumun kararlarını hızlı şekilde değiştiren, ekonomik kaygılarını unutturan bir yanı var terör olaylarının. Erdoğan bunu çok iyi biliyor ve yıllardır kullanıyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığının açıklanmasının ardından Erdoğan bir süre sessizliğe bürünmüştü. Halbuki planlarını hazırlıyordu. İşte o kirli ve karanlık planların toplumu ilgilendiren kısmını Ramazan'ın ilk günü iftarda deşifre etti. Depremin vurduğu Kahramanmaraş'ta depremzedelere yönelik bir iftar organizasyonu yapıldı. Erdoğan buradaki konuşmasına ilginç bir giriş yaptı. Askere, polise, jandarmaya, koruculara selam gönderdi. Ramazan ayının ilk iftarını şehit yakınlarımız, gazilerimiz ve depremzedelerimizle birlikte yaptık dedi. Cumhurbaşkanı depremin ve depremzedelerin sorunlarının konuşulmasını istemiyor artık. Bunları gündemden düşürmek istiyor. Halk deprem sonrası yaraların nasıl sarılacağının detaylarını Erdoğan'ın ağzından duymayı beklerken o ağzındaki baklayı çıkardı o iftarda. Depremzedelere iftarda hitap ederken sınır ötesi harekatlarımız sayesinde bölücü terör örgütünü Suriye ve Irak'ta kıpırdayamaz hale getirdik. Sizlerin huzurunda bir kez daha ifade ediyorum, son terörist de ülkemiz ve milletimiz için tehdit unsuru olmaktan çıkarılana dek operasyonlarımız sınırlarımızın içinde ve dışında devam edecek dedi. Seçim kaybetmektense insan kaybetmeyi düstur edinen Erdoğan, halkın kafasının depremle, ekonomik krizle meşgul olmasını istemiyor. Milliyetçilik duygularını coşturarak sandıkta bir zafer daha kazanmak istiyor. Vatandaşı savaşa hazırlamak için Erdoğan da konuşmasına iyi hazırlanmıştı. Deprem bölgesinde Ramazan'ın ilk iftarında sözlerine şöyle devam etti. Yaklaşan seçimler öncesinde siyaset sahnesinde yaşanan utanç verici pazarlıkların sizlerin yaralarını yeniden kanattığını biliyorum.
Özellikle ana muhalefetin başındaki ve yanındakiler bu deprem felaketini yaşadığımız böyle bir dönemde bunlarla aynı masaya oturup aynı masa etrafında hala ülkemizin geleceğini karartma gayretlerini 14 Mayıs'ta hep beraber boşa çıkartacağız dedi. Terörü yenmekle kalmayacağız. Bu alçaklara destek verenlerin sırtlarını sıvazlayanların, onları silah ve mühimmata boğanların kirli hesaplarını da bozacağız. Türkiye'yi terörle dize getirme.